Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Şöyle dün çok başım ağrıyordu. Bugün de biraz var ağrı. Ama dün çok kötüydüm. O yüzden bir kısa video çektim sizler için arkadaşlar. Bugün de sabah gittim. Şöyle Cevriye Hanım'ı istedikleri vardı. Yine bir arkadaşın istediği vardı. Onları aldım. Sadece siparişleri getirdim. Ve burada orkide getirdim arkadaşlar. Sevim ablacığım orkideden istemişti. Sevim ablacığım şu iki tane orkideyi getirdim. Şöyle bunu şöyle göstereyim. Şöyle bunu ismi Cymbidium arkadaşlar. Şöyle Sevim ablacığım şöyle iki tane bunu getirdim. Şöyle bir tane de satışta var arkadaşlar. Şöyle bu 350 TL çiçeği olmadığı için 350 TL arkadaşlar. Şimdi burada yine çekeyim. Dün sabahtan bize sular kesildi arkadaşlar. Sular kesildi. Her şey suyla temiz arkadaşlar. O kadar hani zorlandık ki bir gün için. Bugün biraz önce geldi. Bunları daha sulamam lazım. Hemen bunlara <laughs> su vermem lazım. Ve buraları da her zaman bir temizlerdim. Yıkardım suyla yıkardım şunları boşaltıp. Onu da yapamadım. İşte İnşallah yarın müsait olunca bir temizlik yapacağım. Yarın da su kesilmezse ve inşallah kesilmezdir. Şöyle buraların tozlarına bakmazsınız arkadaşlar. Çünkü biraz tozlu buralar. Açık balkon olduğu için çabuk çabuk tozlanıyor. Öyle arkadaşlar. Şu güzellikler, telgraflar 150 TL'den. Şurada oya çiçeği ağacı, oya ağacı arkadaşlar. Bu fide biraz kökleri az köklensin mi diye düşünüyorum. Şöyle bez koymuşlar. Nereye? Hormon bezi var bunun içinde. Biraz hani kökleri çok olsun. Biraz da kendisi büyüsün. Sonra hormon bezini alıp bunları büyük saksıya geçirebiliriz. Şu anda bunlar küçük. Bir tık büyüsün, hem kökleri de çıksın diye getirip buraya koydum. Şöyle arkadaşlar çingene şalvarları 100 TL'den, şu 50 TL, şu sarmaşık 50 TL. Şurada Galatya var. 350 TL arkadaşlar. Şu 150 TL.
Şöyle Cambria orkidesi 200 TL. Şu normalde 200 TL. Burada bunlar da hepsi 200 TL'den. Şu 150 TL, iki dallı 150 TL. Şu da 150 TL arkadaşlar. Şöyle 150'den bir tane var Cambria'dan. Bunlar 200 TL'den. Şu beyaz olandan 150 TL. Şu peperomia 150. Bir arkadaş peperomia istemişti sanki. Evet. Gülşen Hanım istemişti. Peperomia. Dışarıdayken bazen bir şeyler istiyorsunuz arkadaşlar. Eve geldiğime kadar işte bazen unutuyorum. Mesajlara bakmayayım diyorum. Yine de bakıyorum. Baktıktan sonra gelince yine yaparım diye unutuyorum. Bir de yine Birkin istedi. Yarın gidersem getiririm Birkin. Yine Hoya da istedi sanki. Hoya mı? Yine mesajlara bakarım. Gülşen Hanım, ona göre ayırırım. Şimdi aklımda varken onu ayırıp koyayım dedim. Şimdi şundan geldi. Salih Hanım, siz de istemiştiniz. Koydum oraya, çiçeklerin arasına koydum. Bundan hani şeyde Füsun Hanım da istemişti. O zaman kalmamıştı. Bundan da tek var arkadaşlar. Aa, bir tane daha değişiğinden getirdim. Onu da şimdi salona geçince göstereceğim. Karpuz var. 150 TL. Bu güzmaniye bu 200 TL. Şurada yonca 150 TL. Şu güzellikler var. 550, 450 arkadaşlar. Şöyle bundan kalmamış serada. Bugün baktım yoktu. Olmayanlar kaçırmayın gerçekten. Şurada yine güzmaniye var. 150 TL. Aglenomalarım şu kadar. Hani yavruları da bitti arkadaşlar. İki köklüleri kaldı. İki köklü. Şöyle. Şunlar 550 TL olanlar. Şunlar 500 TL olanlar arkadaşlar. İki köklü bunlar. Şu var sonra. Bu da 550 TL. Şurada 650 TL olanı var. Bu da 550 TL. Şurada da 650 TL.
Boyutu çok büyük arkadaşlar. Eskiden bunlar biliyorsunuz bundan küçük boyutudu biraz şeydi. Onlar 800 TL'ydi. Bu 650 TL, hiç hani şey değil. Kaçırmayın derim. Her zaman da böyle bir fiyat olmuyor arkadaşlar. Şunlardan bitmişti. Yine tekrar getirdim. Çünkü az var orada da elimde kalmayabilir sonra isteyen olur diye yine getirdim. Bunlar da 550 TL'den arkadaşlar. Şöyle bakın, yanlarından da şöyle şöyle dallar geliyor. Şöyle şu iki kendinden dal çıkarmış böyle. Bunlar da beyaz gövdeli aglenoma 550 TL'den. Bu da çok güzel gözüküyor. Benim rafımdayken herkes satar mısınız diye <laughs> soruyordu arkadaşlar. Gelmişken alın. Gerçekten bir anda yine gelmeyebilir. Öyle bu sipariş üzerine geldiği için getirdiler. Öyle arkadaşlar. Şöyle fiyatları. Bundan da bir tane kalmış. Bir arkadaş istemişti. Hemen aldım dedim. Bitmiş dersem sonra üzülmesin dedim. Şöyle iki yavrusu var yanında. Şöyle o arkadaşa da resim atacaktım. Hiç baktım olmadı. O yüzden resim atarım. Bu arkadaşlar sahibi var bunu. Şöyle kambriya var burada yine. Bu da 150 TL. İki taneymiş 150 TL olandan arkadaşlar. Şöyle çoğu arkadaşlarımız pazartesi gönder diyenlerini de bugün kargolamışım. Kusura bakmayın, ödeme yapıldı diye yazınca ödemesi yapılmış, kargo yapmam lazım diye dün bayağı oturup kargoları gönderdim çoğunu. Bazı arkadaşımız gönder demişken çarşamba, salı göndermeyi unutmuşum yoğunluktan. Bu baş ağrısı çok kötüymüş arkadaşlar. Bayağı yordu beni. 2 gündür öyle oldum. Şöyle arkadaşların çiçekleri. Çoğu arkadaşlar burada da ödemesini yapanlar var. Şunları su vermem lazım. Sadece pazartesine kaldı bazılarınki. Şunu yarın kargolayacağım, cumartesi Ebru ablamınkini. Şöyle Salih Hanım da şunu bekliyordu. Bunu da ekledim Salih Hanım. Şöyle bunu bugün ayırdık. Şöyle arkadaşlar, burası Nezire Hanım'ınki. Bu da şunları ödemelerini yaptı. Şimdi bu Fatma teyzeminki.
Munisa Hanım bunu elden alacak hafta sonu. Herkes <laughs> bunu istedi. Munisa Hanım'a nesipmiş işte. Güle güle büyütsün. Birsen Hanım'ınki pazartesi kargolayacağım. Burası Gülşen Hanım'ınki elden alacak gelip. Şuraları kargola dedi de bugün geçti. Belki hani kendisi gelirse toptan götürecek. Ya da konuşursam pazartesi şunları göndereceğim. Daha gelmeyecekse. Öyle arkadaşlar. Burası da bu da elden alınacak Harife Hanım'ınki. Şunu da Can Suat Hanım'ınki, kendisi bugün konuştuk kendisiyle. Bu da Sevda Hanım'ınki. Bunu da ödemesini yapmıştı Sevda Hanım. Kusura bakmayın, pazartesi göndereceğim artık. Bunu da bu Nilgül Hanım'ınki burası. Bu Medihe Hanım'ınki, bunu da elden vereceğim. İnşallah. Ayten Hanım'ınki burası. Ayten Hanım pazartesi göndereceğim. Çünkü ben bakamıyorum. Görüyorsunuz, duvar çiçekleri çok su seviyor. Şimdi hepsini sulamam lazım. Bu var arkadaşlar. Bu 750 TL. Şöyle yanından bir şöyle yavru da geliyor. Bu da Ayşe Hanım'ınki. Bu da satıldı. Şöyle. Bunlar Ayşe Hanım. Ayşe Hanım'ınki daha içeride de var. Şimdi içeriden de çekeceğim. Bir tane de turum var. Şöyle göstereyim. Bunlar Cevriye Hanım'ınki. Şöyle. Bu önceki turdan arkadaşlar. Bugünkü gelen turdan bu arkadaşlar. Bu turda da göstereyim. Şöyle. Bundan da bir tane satışa getirdim. Şimdi göstereceğim. Şöyle. Şunları alayım arkadaşlar. Şöyle. Bunlar Cevriye Hanım'ın güzellikleri. Maşallah. Şöyle. Şu arkadaşlar satışa olan. Şöyle göstereyim. Şuraya koyayım. Şöyle arkadaşlar. Markasına bakın. Tüylü tüylü gibi. Şöyle değişik. Bu da arkadaşlar. Şöyle kenarlarında böyle böyle mor, mor gibi, siyah gibi bir çizgisi var. Alt yapraklarda değil de sonraki yapraklarda var arkadaşlar öyle.
Şöyle aynı o yeşilin türünden bu da. Belki ileride böyle olacak. Onu da anlayamadım işte. Şöyle tüylü tüylü şu alt kısmı. Şöyle. Bu arkadaşlar 550 TL. Sonra şöyle benim rafime göstererek herkes merak ettiği begonya. Bu arkadaşlar daha kökleri çıkmadı. Öylece duruyor. Kökleri çıkarsa ekersem yeni yeni yaprakları güzel güzel çıkınca sonra satışa sunulacak arkadaşlar. Çünkü hani bazen bakın yapraklarını hani tutmayabilir. Bazı arkadaşlara önceden alırsalar hani eriyebilir, köklenmeyebilir. Bu yüzden hani emin olayım da hani köklensin, toprağa adapte olsun, biraz daha güzelleşsin, sonra satışa yakışır diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bu güzelimi göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu sevdi. Ama şunu kaybettim. Bugün fil kulağı bakın bu olmuyormuş. Bu çürüdü. Bunu yapmıştım. Bu da onun gibi olur inşallah diye. Bu olmadı. Bu oldu ama. Bu çok güzel. Parlak parlak. Şuna bakar mısınız güzelliğini? Maşallah öyle. Şu köklere bakın. Bayağı kökleri de çok oldu. Şu an öbürü olmadı. İşte denemek lazım. Deneyince işte belli oluyor arkadaşlar. Böyle bugünlük şurada Hatice Hanım'ın güzeli. Şurada da var. Şöyle yine arkadaşların Günnurcumun burada drakonu var. Şöyle. Öyle arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. Çok yorgunum gerçekten. Hafta sonu yine misafirim var. İnşallah yine devamlı böyle sağlıklı videolar olur. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, şu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Her daim şu güzellikler olsun. Bizi mutlu etsin, sevindirsin, güzelleşsinler. Hayatımızı güzelleştiren bu güzelliklerle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.